Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T F F birinci Lig yirmi dokuzuncu hafta toplu sonuçları ve puan durumuna bu videoda beraber bakacağız. Eskişehirspor sıfır, Giresunspor beş, Keçiörengücü beş, Altınordu üç, İstanbulspor iki, Tuzlaspor bir, Altay sıfır, Boluspor bir, Bandırmaspor iki, Menemenspor iki, Samsunspor bir, Balıkesirspor sıfır, Akhisarspor iki, Adana Demirspor üç, Ümraniyespor iki, Bursaspor bir, Adanaspor bir, Ankaraspor iki. Puan durumuna baktığımızda Giresunspor altmış puanla lider, ikinci Samsunspor elli yedi, Adana Demir üçüncü elli beş puanı var, dördüncü Altay elli üç, beşinci Altınordu'nun elli iki puanı var. Onun dışında son üçlüye baktığımızda Akhisarspor'un otuz puan, yirmi beş puan olduğunu görüyoruz. Ankaraspor'un yirmi iki, Eskişehirspor'un da sekiz puanlı son sırada ve küme düşmesinin kesinleştiğini sizlere aktaralım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.